Bu videoda, hidratasyonun vücudunuz üzerindeki olağanüstü etkilerini inceleyeceğiz ve su içmek gibi basit bir şeyin dolaşımı nasıl iyileştirebileceğini, erektil fonksiyonu nasıl artırabileceğini ve genel vitalitenizi nasıl yükseltebileceğini keşfedeceğiz. Kolay uygulanabilir alışkanlıkları benimseyerek, daha sağlıklı ve daha tatmin edici bir yaşama giden yolu açabilirsiniz, size enerji veren ve özel anlarınızı zenginleştiren bir yaşama. Bu videonun sonuna kadar kalın çünkü performansınızı artırmanıza ve kan akışını artırmanıza yardımcı olabilecek bazı doğal çözümler de paylaşacağım. Bu dönüştürücü ipuçlarını kaçırmayın, abone butonuna tıklayın ve güncellemeleri kaçırmamanız için bildirimleri açın. Daha iyi sağlık ve özgüven yolculuğuna birlikte çıkalım. Hidratasyon, genel sağlığınızda hayati bir rol oynar ve her şeyinizi, fiziksel görünüşünüzden özel hayatınıza kadar etkiler. Vücudunuzun nasıl çalıştığını ve suyun işlevindeki önemini anlayarak geliştirilmiş bir refahın sırlarını keşfedebilirsiniz. Su, vücudunuzdaki hemen hemen her sistem için hayati öneme sahiptir. Hücre ve doku sağlığından organların işlevselliğine kadar dolaşım sisteminiz dahil olmak üzere. Yeterli hidratasyon olmadan vücudunuz zarar görür. Örneğin, ereksiyon elde etmek için kritik bir unsur olan corpora cavernosa'ya kan akışı, uygun dolaşım gerektirir. Ancak, dehidrasyon kan hacmini azaltabilir ve kanın viskozitesini değiştirebilir. Bu da sağlıklı bir erektil fonksiyon için gerekli olan kan akışını engeller. Yaşlandıkça, bu daha da kritik hale gelir çünkü kan damarları elastikiyetini kaybeder, dolaşımı zorlaştırır. Yeterince su içmek, sadece erektil sağlık için değil, aynı zamanda genel refahınız için de hayati öneme sahip olan dolaşım sisteminin optimal işleyişini destekler. Amerikan Cinsel Tıp Derneği, uygun kan dolaşımının ereksiyon elde etmek için temel olduğunu vurgular ve her şey, yeterince su içmek gibi basit bir şeyle başlar. Yıllar boyunca, düzenli su tüketim rutini benimseyerek sadece su içmekle sınırlı kalmadan, birçok hastanın özel sağlıklarını iyileştirdiğini gördüm. Su her ne kadar her şeyin ilacı olmasa da, hem zihinsel hem de fiziksel sağlığın korunmasında vazgeçilmez bir parçadır. Erektil fonksiyonu iyileştirmenin yanı sıra, yeterli hidratasyon sindirimi kolaylaştırır, toksinleri atar, cilt sağlığını destekler ve vücut ısısını düzenlemeye yardımcı olur. Genel öneri, günlük en az 2 litre su tüketmektir ve bu tüketimin gün boyunca dağıtılması gerekir. Ancak, hidratasyon sadece şişelenmiş su içmekle sınırlı değildir. Su açısından zengin yiyecekler, meyveler, sebzeler, et suyu ve infüzyonlar gibi günlük alımınıza katkıda bulunabilir. Su tüketiminin zamanı, içtiğiniz miktar kadar önemlidir. Örneğin, gece boyunca oruç tuttuğunuzdan sonra sabah kalktığınızda büyük bir bardak su içmek, dolaşımı başlatmaya, hücrelerinizi yeniden nemlendirmeye ve metabolizmanızı hızlandırmaya yardımcı olur.
Yemeklerden önce su içmek de iştahı kontrol altına alabilir ve aşırı yemeği önleyebilir. Gün boyunca uygun hidratasyonu sürdürmek için günün ilerleyen saatlerinde, öğle yemeği öncesi ve öğleden sonra birer bardak su içmeyi düşünün. Bu, günlük aktivitelerden kaynaklanan hafif dehidrasyonu telafi etmeye yardımcı olur. Gününüzü başka bir bardak su ile tamamlayın. Ancak yatmadan hemen önce çok fazla su içmekten kaçının, böylece geceleri sık sık tuvalete gitmek zorunda kalmazsınız. Su alımını stratejik olarak dağıtmak, vücudunuzun her an hidrasyonunu sürdürmesini sağlar. Ayrıca, hidratasyon ihtiyaçlarının bireysel faktörlere, iklim, aktivite seviyesi ve genel sağlık gibi göre değiştiğini unutmamak önemlidir. Örneğin, sıcak ortamlarda yaşayan veya sık sık egzersiz yapan kişiler, terleme yoluyla sıvı kaybını telafi etmek için daha fazla su içmeleri gerekebilir. Uygun hidratasyon, dolaşımın iyileştirilmesinin ötesinde birçok fayda sağlar. Özellikle, doğal bileşenler ve diyet takviyeleri de kan akışını artırabilir ve özel performansı iyileştirebilir. Örneğin, pancar suyu, nitratlar bakımından zengin olduğu için kan damarlarının genişlemesini teşvik eden ve dolaşımı iyileştiren en etkili doğal takviyelerden biridir. Bu, doğrudan erektil performansı artırabilir ve aynı zamanda kardiyovasküler sağlığı desteklemek için antiinflamatuar ve antioksidan faydalar sağlar. Pancarları diyetinize dahil edebilir, pancar suyu içebilir veya salatalar ve diğer yemeklere ekleyebilirsiniz. Hidrasyon rutininize ekleyebileceğiniz başka basit ama güçlü bir eklemelerden biri de limonlu sudur. C vitamini, güçlü bir antioksidan, bol miktarda bulunan limonlar, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye, hastalıkları önlemeye ve sağlıklı cilt ve kan damarları için kolajen sentezini desteklemeye yardımcı olur. Suyunuza bir dilim limon eklemek sadece tadını iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda dolaşımı artırarak ve kalp sağlığını destekleyerek sağlık faydalarını da artırır. Güne bir bardak limonlu suyla başlamak veya öğleden sonra içmek, sizi nemli ve enerjik tutarken kardiyovasküler fonksiyonunuzu da iyileştirebilir. Zencefil, rutininize dahil etmeniz gereken başka bir dikkat çekici bileşendir. Zencefil, damar genişletici ve antiinflamatuar özellikleriyle bilinir, kan akışını iyileştirir, kan basıncını düşürür ve stresi hafifletmeye yardımcı olur. Çoğu zaman göz ardı edilen ancak erektil fonksiyon ve genel sağlık için kritik bir faktördür. Uzun süreli stres, kardiyovasküler sistem üzerinde olumsuz etkiler yapar ve dolaşımı engelleyebilir. Bu etkileri hafifletmek için günlük diyetinize zencefil eklemeyi düşünün. Akşamları rahatlatıcı bir zencefil çayı, gevşemeyi teşvik edebilir, uyku sırasında iyi dolaşımı destekleyebilir ve kendinizi taze ve yenilenmiş hissetmenize yardımcı olabilir. Su ve doğal takviyelerin ötesinde, yaşam tarzı değişiklikleri kan akışını ve özel sağlığını önemli ölçüde iyileştirebilir.
Örneğin, günlük rutininize Kegel egzersizlerini dahil etmek, ejakülasyon kontrolü, idrar akışının yönetimi ve güçlü ereksiyonların sürdürülmesi gibi kritik rolleri olan pelvik taban kaslarını güçlendirebilir. Kegel egzersizleri genellikle kadın sağlığı ile ilişkilendirilse de, erkekler için de önemli faydalar sunar. Pelvik tabanı güçlendirmek, mesane, bağırsaklar ve üreme organları gibi organları destekler ve daha tatmin edici özel deneyimlere yol açabilir. Kegel egzersizlerine başlamak için önce idrar akışını durdurmaya çalışarak pelvik taban kaslarınızı tanımlayın. Doğru kasları belirledikten sonra egzersizlere başlayabilirsiniz. Pelvik taban kaslarınızı 5 saniye boyunca sıkın, sonra gevşetin. Bu dizilimi 10 kez tekrarlayın ve günde 3 kez rutini tamamlamayı hedefleyin. Güçlendikçe, her kasılmanın süresini 5 saniyeden 10 saniyeye kadar kademeli olarak artırabilirsiniz. Bu egzersizleri farklı pozisyonlarda, ayakta, otururken veya uzanırken yapmak, pelvik tabanınızı çeşitli şekillerde hedefler ve genel gücünü artırır. Antonio'nun durumunu ele alalım. 57 yaşında bir adam, erektil fonksiyonundaki düşüşle mücadele etmek için bana geldi. Kendini sinirli ve güvensiz hissettiğini, bu durumun özel hayatını olumsuz etkilediğini kabul etti. Yaşam tarzını analiz ettikten sonra, Antonio'nun neredeyse hiç su içmediğini, sıvı ihtiyacını karşılamak için kahve ve şekerli gazlı içecekleri tercih ettiğini keşfettim. Kahve bir uyarıcı olmasına rağmen aynı zamanda idrar söktürücüdür ve şekerli gazlı içecekler dolaşım veya sağlık açısından hiçbir fayda sağlamaz. Bunu çözmek için basit ama dönüştürücü bir plan önerdim. Gazlı içecekleri saf su ile değiştirmek ve her sabah bir bardak pancar suyu içmek. Bir ay sonra Antonio belirgin iyileşmeler yaşadı. Enerji seviyeleri yükseldi ve özel hayatında daha özgüvenli ve bağlantılı hissetti. Değişiklikler mucizevi değildi, daha iyi hidratasyon ve iyileşmiş dolaşımın vücudu üzerindeki olumlu tepkisinin bir sonucuydu. Bu dönüşüm, küçük, bilinçli yaşam tarzı ayarlamalarının genel refah üzerinde derin etkiler yaratabileceğini vurgulamaktadır. Özetle, hidratasyon ve sağlıklı beslenme seçimleri, optimal dolaşımı korumak ve erektil performansı iyileştirmek için temeldir. Günlük rutininize su, pancar suyu, limon ve zencefil ekleyerek, fiziksel ve zihinsel sağlığınız için sayısız faydayı açığa çıkarabilirsiniz. Düzenli Kegel egzersizleriyle birlikte, bu uygulamalar sadece özel sağlığı değil, aynı zamanda genel vitaliteyi de destekler. Yaşlandıkça, hidratasyon ve dolaşımı ön planda tutmak daha da önemli hale gelir. Bu da bize dolu dolu, enerjik bir yaşam sürme imkanı tanır. Bu basit ama etkili alışkanlıkları rutininizin bir parçası haline getirin ve yaratabilecekleri derin farkı deneyimleyin.